Selamünaleyküm sayın arkadaşlarım. Hepinizi en içten sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Allame ile sohbete hoş geldiniz. Sevgili kardeşlerim, öncelikle Bartın'da canlarını kaybeden madenci kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Allah mekanlarını cennet etsin. Ailelerine başsağlığı diliyorum. Bir büyük acıdır. Umarım Rabbim bu acıyla memleketimizi bir daha benzeri o acılara gark etmez. Sevgili kardeşlerim, geçenlerde, geçtiğimiz hafta Eymen Gürtan kardeşimizin çok güzel bir videosunu izledim. Çok kısa ama dolu içerik olarak böyle mıh gibi bir videoydu. Tesbihin zikir tarafını ve ihtiva ettiği tanelerin anlamını, imamesini size anlatıyor. Çok güzel bilgiler. Eymen kardeşimizi takip etmenizi, izlemenizi öneririm. Büyük bir değer, büyük bir kıymettir Türk tesbihi için. Yerine konulamayacak, değiştirilemeyecek, başkasında olmayan vasıflara haiz, insani meziyetleri, kişiliği de olan kardeşimizi izlemenizi tavsiye ederim ve söylediklerini de bir kenara yazmanızı, güzel bir levha yaptırmanızı, koleksiyonlarınızın yanında sürekli olarak okumanızı tavsiye ederim. Çünkü tesbih aslında bir zikir aracı. Aziz kardeşlerim, geçen haftanın en güzel haberlerinden bir tanesi Hüseyin Çelik ustamızın yapmış olduğu bir palet bağı tesbihti. Geçen hafta ve belki hafta burada Brezilya'da Manaus'taydım. Seyahat halindeydim. Çok meşgul ve koşuşturmacalı bir halimiz vardı. Tesbihi gördüm. Tesbihin ilk bakıştaki o insanı cezbeden cazibesinin hemen farkına vardım. Ama değerlendirme fırsatım olmadı. Bu vesileyle sizlerle bu konuyu derinlemesine konuşalım istiyorum.
Aziz kardeşlerim, şimdi söz konusu olan malzeme palet ve bu malzemeden yapılmış tesbihin kalınlığı 12 milim. Usta büyük bir özenle, büyük bir titizlikle, bir sanatçı titizliğini, bir sanatçı özverisini göstermiş. Bu malzemeleri biriktirmiş, toplamış. Ve bunlardan bir tesbih ortaya çıkacağı zaman da malzemeyi almış, değerlendirmiş. Bakıyorsunuz şimdi tesbihe. Bu tesbih 33 habbesi, 33 boncuğu tamamen rafine seçilmiş. Hiçbir boncuk bir diğer boncuktan aykırılık göstermiyor. Mutlaka usta siyah kısımlarını almış, siyah kısımlarıyla sarı kısımlarını, şeffaf sarı kısımlarını beraber bezeyerek, efendime söyleyeyim, böyle bir uyum halinde bir estetik kaygıyı, bir sanatçı titizliğini ortaya koymuş. Tesbihi klasik bir tesbih olarak yapmış. Efendime söyleyeyim, bugün klasik tesbihi yapan birçok insan var. Birçok insanın yaptığı o klasik tesbihin aynısı ama çizgilere baktığınız zaman malzemenin seçilişinde gösterilen o titizliğe ve malzemede sarf edilen gereksiz, sizin gereksiz diye görebileceğiniz taraflarını atarak zayiatlar vermiş. Yani böyle bir tesbih aslında 220-230 gramlardan çıkarken bu tesbih yaklaşık 400 gramlarda çıkmış. Ve ama ortaya işte bizim adına sanat eseri dediğimiz estetik şahane, estetik bir değer ifade ettiğini söylediğimiz bir hale bürünmüş tesbih. Tesbihin üstünde pırlanta kakılmamış, altın çakılmamış, oyma yok. Zaten bu haliyle çok güzel. Hani böyle şeyler ortaya koymuş da onun için tesbih, efendime söyleyeyim, bir sanat eseri, bir estetik görünüşe bürünüyor falan değil. Tesbihe bu değeri veren, bu değere tesbihi yükselten ustanın dehası.
Usta tabii dahi. Ben bunları söylerken bana gülen bazı arkadaşlarımız var. Çok sevgili bir kardeşim de bana bu nitelemelerimden ötürü sitem ediyor. Ama işte sanatçının dehası bu. Her gün tesbih yaparak ortaya koyduğunuz ürünlerin hepsi bir sanat eseri olmuyor sayın kardeşlerim, sevgili arkadaşlarım. Ortaya koyduğunuz tesbih bir tane olmalı ve her taraftan ses gelmeli. Hindi Çin'den ses gelmeli. Yani o kadar güzel olmalı ki, o kadar letafetli ve o kadar ahenkli olmalı ki sizin ona söyleyecek bir sözünüz olmamalı, olamamalı. Sanat işte bu. Böyle olunca sanat oluyor. Şimdi ben bakıyorum bir piyasada çok arkadaşımız var. Çok tesbih yapan arkadaşımız var. Baktığınız zaman Hüseyin Çelik Usta'nın yaptığı tesbihin hakeza aynısını yapıyorlar. Aynı tesbih çıkıyor ortaya. Baktığınız zaman görüntü olarak aynı tesbih çıkıyor. Ama aynı tesbih o bize işte estetik güzelliği, estetik zarafeti vermiyor. Anlatabiliyorum sanırım. Şimdi arkadaşlarımız beni arıyor. Diyorlar ki üstadım, hocam, abi, amca, dede bize bir tesbihlik bağ olur. Kaça kaç? İşte 8'e 11,5, 8,5'a 12,5 falan. Kaç gramdan çıkar? İşte 100-120 gramdan çıkar. Yok ya o kadar mı ağır falan. Ya istersen belki 80 gramdan da çıkar. Ha iyiymiş falan. Alıyor abi malzemeyi bu arkadaşımız, sevgili kardeşlerim. Usta bunu tesbih yapıyor ama o tesbih işte bir Hüseyin Çelik tesbihine dönmüyor. İşte bir Cem Bülbül tesbihine dönmüyor. İşte bir Eymen Gürtan tesbihine dönmüyor ya da Bahri Bülbül tesbihine dönmüyor. Neden? Olabildiğince az fire vermeye gayret ediyor. Olabildiğince masrafı az olsun istiyor ve her tarafını kullanmak istiyor malzemenin. İşte böyle olunca ortaya estetik bir zarafet çıkmıyor. Anlatabiliyorum değil mi? Yani estetik zarafet ustanın işte aklında, elinde, ruhunda, sevgisinde, bakışında, sabrında, sebat edişinde. Ya ustalık böyle bir şey, böyle bir meziyet ustalık. Bunu ben anlayabiliyorum. Yani Hüseyin Çelik Usta'nın nasıl çalıştığını üç aşağı beş yukarı bilen bir insan olarak hani bir kuka tesbih yaptığı zaman gösterdiği o özeni bilen birisiyim. Bir efendime söyleyeyim demir hindi tesbihi yaptığı zaman ona gösterdiği özen ve ehemmiyeti yaşamış birisiyim. O çizgilerin o ritmik akışını birbirine tamamlamasını arzu eder. Cem Bülbül'de de aynı şeyleri çok görmüşümdür. Bağının birçok yerlerini atıp çok güzel rafine taraflarını alıp onlardan harika mesela sarı tesbihler çıkartıp ya da kırmızı tesbihler çıkartıp ya da sadece siyah tesbihler çıkartıp efendime söyleyeyim ortaya şahane estetik deha ortaya koyan tesbihler çıkabiliyordu. Neden oluyor? İşte ustanın bunu yapabilme yetisi var. Bunu düşünebilme yetisi var. Yani sanat mı, para mı kaygısıyla yapmıyor. Daha az efendime söyleyeyim giderle daha fazla tesbih üreterek, daha fazla insanın eline tesbih vererek para kazanayım havasında olmuyor. Nerede oluyor? Sanatı daha değerli hale nasıl getirebilirim kaygısıyla tesbihi yapıyor. İşte böyle olunca ortaya çıkan tesbih harikulade oluyor ve ona da diyorsunuz ki işte bak bu bir Cem Bülbül harikası diyorsunuz. Ben Cem Bülbül'de çok görmüşümdür. Efendime söyleyeyim gergedanı böyle seçe seçe yaptığını ve ortaya bir sürü de curuf çıktığını, onları etrafındaki insanlara verdiğinin çok şahidiyim. Bağlarda da hakeza öyle. Aramızda böyle bir 3-4 kiloluk bir bağ işinde aynen öyle yaptı. Kendisinin işine yaramayacak, yani kendisinin tabiriyle işine yaramayacak malzemeleri babasına vermişti. Sevgili kardeşlerim, bunun aynısını mesela fil dişinde ben Hüseyin Çelik Usta'nın yaptığına çok şahit oldum. O hareleri, aşağıya doğru inen sarı çizgileri hep bir olmasına çok özen göstermiştir ve o özünü gösterirken de ortaya müthiş bir zayiat çıkmıştır. Ama işte ustalık bu, meziyet bu aziz kardeşlerim. Şimdi böyle olunca ne çıkıyor ortaya? Daha az sayıda tesbih ve sanat eseri hüviyetine ulaşmış, estetik olarak gayet muntazam, gayet albenili, insanı içine çeken, hiç kimsenin üzerinde herhangi bir şey söyleyemeyeceği bir sanat eseri çıkıyor. Bunu gösterebilen çok güzel arkadaşlarımız var. Mesela ben çok sevdiğim bugünlerde tesbihlerini gördüğüm zaman harika bir şekilde içim geçiyor. Eymen Gürtan'da da aynı şeyler var. Çünkü Eymen Gürtan da aynı damardan besleniyor. Aynı Hüseyin Çelik titizliği, onun kaygıları, onun ön sezilerini almış, oradan beslenmiş. O damar zaten sağlam bir damar. O damar geliyor, daha önce de söylemiştim size.
Efendime söyleyeyim, Yusuf Özgen Usta'ya geliyor, dayanıyor. Mesela Yusuf Özgen Usta'nın oğlu İbrahim Özgen de aynı tarzda bir ustadır. Bir tane tesbih yapar, 15 günde 20 günde yapar. Çok yüksek bir işçilik ücreti ister. Bağ gibi malzemesi kendisine ait olan tesbihlere çok yüksek paralar ister. Ama ortaya çıkan tesbihlere baktığınız zaman harika tesbihler görürsünüz. Aziz kardeşlerim, bağ konusunda kendisini birazcık bilgili zanneden bu abiniz, bu kardeşiniz, size şu kadarını söyleyeyim. Bir kızıl tesbih isteyen meraklı arkadaş grubu var. Mesela bir kızıl tesbih meydana getirebilmek için aziz kardeşlerim, ben Yusuf Özgen rahmetli ustamızın yaklaşık 2 kilo bir bağı heba ettiğini gördüm, şahit oldum. İnanın şahit oldum. Bunların aynısını belki Hüseyin Çelik benden çok daha fazlasını görmüş, şahit olmuştur. Öyle kolay olmuyor sevgili kardeşlerim. Hem ucuz olacak hem iyisi olacak. Tam Konya işi. Olmuyor böyle. O zaman karşınıza güzel, işte estetik marifetlerle dolu tesbih çıkmıyor. Çıkabilmesi için malzemenizin çok olması lazım, birikiminizin çok olması lazım, sabrınızın çok olması lazım. Bir tane tesbih yapacaksınız ve o tesbih iz bırakacak. İşte Hüseyin Çelik'in bu yapmış olduğu 12 milimlik tesbih benim kanaatimce iz bırakacak bir tesbihtir. Kolay kolay yeri doldurulamayacak bir tesbih. Bir daha böyle bir şey olur mu, olmaz mı, çıkar mı, çıkmaz mı bilmiyorum ama Hüseyin Usta bunu kesinlikle biriktirmiş. Yıllar içerisinde bunu imbik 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 biriktirmiş. Aynı tesbihleri aynı şekilde çok Cem Bülbül Usta ile yapmıştık. Aynı marifetler Cem Bülbül Usta'da da var. İnanın sevgili kardeşlerim, bu ustalar ve bu ustalar gibi birkaç tane daha böyle usta var. Bu titizliği, bu mahareti gösteren ustalar var. Onlar artık hani geçmişte Darübeka'ya göçtü gitti. Yusuf Usta'nın yaptığı tesbihlerin çok ötesine geçtiler. Hem tesbihler geçti hem onların sanatları geçti. Çok ilerideler. Fevkaladenin fevkinde bir yere geldiler. Aziz kardeşlerim, bir de size son zamanlarda Instagram'da paylaşıyorum. Haberler veriyorum. Bir de bu tarafından haberiniz olsun güncelden diye söyleyeyim, anlatayım. Burada Brezilya'da şu anda Porto Seguro'dayım. Bahia eyaletinin Porto Seguro şehrinde ve bu ev bana ait.
Burada aziz kardeşlerim, pandemi esnasında yüklediğimiz makinalarımızı Manaus'tan bu tarafa doğru getiriyoruz. Yakında inşallah burada üretime başlayacağız. Bu üretim ile yepyeni bir kapıyı aralayacağız. Benim vizyonum, kendime verdiğim bu misyonla, kendime yüklediğim bu vizyonun son etabı bu. Bu etapta artık malzemenin yeri, yurdu burası ve buradaki insanların bu malzemenin değerini, anlamını kavramalarını ve onun bir çöp değerinde olmadığını, çok kıymetli bir malzeme olduğunu bunlara göstermek anlamında ve kendilerinde tesbih olarak kullanmadıkları kukayı, sırçalı kukayı onlara tesbih yapıp onlara bunu öğretmek, göstermek niyetiyle ve tabii elbette ki kendimizde hayatımızı idame ettireceğiz, bundan para kazanacağız. Ama ne olduğunu bilmelerini sağlayacağız. Elimizdeki tesbihleri görüyorlar, çok beğeniyorlar, çok hayran oluyorlar. Özellikle sırçalı kukayı çok beğendiklerini size söyleyebilirim. Burada yepyeni bir kapı açılacağını ve bu açılacak kapıyla tesbih dünyasının akışının da ileriki zamanlarda değişeceğini çok rahatlıkla söyleyebilirim. Yakında yepyeni makinalarla burada malzemeleri sizler için kesilmiş hale getireceğiz. Ve bu kesilmiş hale gelen malzemeler Türkiye'ye gelecek. Siz sadece tesbih yapacaksınız sevgili kardeşlerim. Ve müşterilerinize, meraklılara, Türk tesbihinin o eşsiz alıcılarına bunları ulaştıracaksınız. Bu arada bir de bu tesbihten bahsedeyim. Bu da gördüğünüz gibi benim adına gergedan ağacı adını koyduğum, ağacın formunun gergedan boynuzuna benzeyen bir hali var. Bu haldeki bu malzeme ağırlık itibariyle ve renk itibariyle, doku itibariyle benim çok hoşuma gitti. Tesbih piyasasının bunu beğeneceğini, bunu içselleştireceğini düşündüm, tahmin ettim. Öyle bir varsayımla bu malzemeyi sizlerle buluşturmak üzere Türkiye'ye gönderdik. Efendime söyleyeyim.
Malzeme Türkiye'dedir. Hepinize sunulmaya hazır bir vaziyettedir. Bu videolar vasıtasıyla hiç böyle reklamlar yapmadım. Ama sanat adına ve daralan piyasamızın yeni bir nefes alabilmesi maksadıyla insanlarımıza bir katkısı olması, ustalarımıza bir katkısı olması düşüncesiyle paylaşıyorum size. Bu ağaçla ilgili de belki bir 15-20 gün sonra bu ağacın bulunduğu yerden size bu ağacın özelliklerini anlatan bir de video çekip paylaşacağım ama buna herhalde bir 10-15-20 gün, belki bir ay zaman var. Çekebilir miyim, çekemez miyim onu da bilmiyorum ama niyetliyim, tanıştırmak istiyorum sizleri bütün bunlarla. Sevgili arkadaşlarım, bugünlük bu kadar. Allame ile sohbet bitti. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili kardeşlerim.